Twitter fenomeni Fuat Avni'nin deşifre olan görüşmelerinde yeni bir skandal ortaya çıktı. Akşam ve Star gazetelerinin haberine göre C H P paralel ittifakının arkasında kaset skandalı var.
Ve şettit şemlehum.
Görüşmelere bakılırsa Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpasından sonra genel başkanlık koltuğuna oturan Kemal Kılıçdaroğlu'yla kırk beş C H P'linin görüntüleri Pensilvanya'da saklanıyor.
Hocanın bilgisayar ekibini gördün mü? Dünyanın en iyileri. Bizi burada bulmaları imkansız.
Aynen abi, bize sıkıntı yok ya. Rahatız. Şu Tayyip'i de kaldırsak.
Merak etme, halledeceğiz.
Abi bu C H P niye bu kadar bize bağlı onu anlayamadım bir türlü.
Kasetleri var.
Ne kaseti abi?
Artı on sekiz içerikli. C H P'de kırk beş kişi var, Kemal Kılıçdaroğlu da dahil.
Nerede duruyor abi?
Hocanın bilgisayarcıları sakladığı internet üstünde.
İsmi geçenlerden biri de eski AK Parti milletvekili Hakan Şükür. Paralel yapıya yakınlığıyla bilinen Şükür'le alakalı da belgeler olduğu iddia ediliyor.
Abi bir de bu Hakan Şükür satmaz da A K P'yi.
Onunla da ilgili elimizde belgeler var. Hiç sıkıntı değil yavrum. Satan cezasını alır.
Ve İsrail'le ilgili çarpıcı satırlar. Emre Uslu'ya göre İsrail Gülen'e kapılarını sonuna kadar açmış.
Sıkıntı yok. Hoca İsrail'le konuştu. Amerika'nın seni vereceğini hissettiğin an atla gel demiş.
Aynen abi, bizi tutacak adamlar çok. Ben sıkıntı yapmıyorum. Bizim oradaki özelcilerle konuştum. Yakalama kararı veren savcının da hesabına bakacağız. Yapılan hata cezasız kalmaz.
Sorun değil. Amerika'nın onu satacağını sanmıyorum. Satacak olsalar niye o kadar para versinler?
Aynen abi.
Görüşmeler otuz Mart yerel seçimleri öncesi Şubat ayında kaydediliyor. Kılıçdaroğlu'nun oğlunun korunması da konuşulan konular arasında.